Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Merhaba kıymetli dostlar. Yüce dinimiz İslam'ın güzelliklerini ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler, menkıbeler ve ibretli kıssalar ile aktarmaya çalıştığımız bir sohbet ile daha birlikteyiz Allah'ın izniyle. Büyükler şöyle diyor, insan düşünen canlıdır, Müslüman düşünen insandır. Kur'an-ı Kerim'de çokça kıssa anlatılmakta. Araf suresi 176. ayet-i kerimede kıssayı anlat, belki düşünürler buyurulmakta. Çünkü Allah kullarının çokça düşünmesini istiyor. Rabbim anlatılanlardan, aktarılanlardan nefislerimizi ve nesillerimizi nasipdar eylesin. İslam'ı gerçek manada öğrenen ve yaşayan salih kullarının zümresine ilhak etsin bizleri diyerek bugünkü sohbetimize başlayalım inşallah. Bakalım Rabbimiz bizleri hangi vesilelerle nasiplendirecek? Dostlar, acaba hayatı gerçekten görüyor muyuz? Gelin bir kıssa ile kontrol edelim kendimizi. Adamın biri ilk defa gittiği küçük bir kasabada şaşkın şaşkın gezindikten sonra yol kenarında duran bir arabanın yanına sokulmuş ve arka koltukta tek başına oturan çocuğa "Buraların yabancısıyım" demiş. "Parkın hemen yanı başındaki fırını arıyorum. Çok yakın olduğunu söylediler." Çocuk arabanın penceresini iyice açtıktan sonra "Ben de buraya ilk defa geliyorum" demiş. "Ama sağ tarafa gitmeniz gerekiyor herhalde." Adam çocuğun da yabancı olmasına rağmen bunu nasıl anladığını sormuş ister istemez. Çocuk, "Ihlamur çiçeklerinin kokusunu duymuyor musunuz?" diye gülümsemiş. "Kuş cıvıltıları da oradan geliyor zaten." "İyi ama" demiş adam, "bunların parktan değil de tek bir ağaçtan gelmediği ne malum." "Tek bir ağaçtan bu kadar yoğun koku gelmez" diye atılmış çocuk. "Üstelik manolyalar da katılıyor onlara. Hem biraz derin nefes alırsanız fırından yeni çıkmış ekmeklerin kokusunu duyacaksınız." Adam gözlerini hafifçe kısarak denileni yaptıktan sonra cebinden bir kağıt para çıkartıp teşekkür ederken fark etmiş onun kör olduğunu. Çocuk ise konuşurken bir anda sözlerini yarıda kesmesinden anlamış adamın kendisini fark ettiğini. Işığa hasret gözlerini ondan saklamaya çalışırken "3 yıl önce bir kaza geçirmiştim. Görmeyi o kadar özledim ki. Sizinkiler sağlam, öyle değil mi?" Adam çocuğun tarif ettiği yerde bulunan fırına yönelirken "Artık emin değilim" demiş. "Emin olduğum tek şey benden iyi gördüğündür."
İmam Ahmet bin Hanbel bir sohbetinde kör kimdir sorusuna şöyle cevap veriyor. Kör, kıbleye yönelip de yetimlere ve fakirlere sırtını dönen kimsedir. Kör, Allah Celle Celaluhu için secde eden ama kullarına büyüklenen kimsedir. Kör, camide namazda ilk safta olup hakkı söylemekte ve zayıfların safında olmayan kimsedir. Kör, her gün sadaka verebilecek durumdayken bir gün sadaka veren kimsedir. Kör, yemekten oruç tutan, haramdan oruç tutmayan kimsedir. Kör, Kabe'de tavaf eden ama fakirlerin etrafında tavaf etmeyi, yani onlara yardım etmeyi unutan kimsedir. Kör, namaz kılan, oruç tutan, sonra ticarette, alışverişte insanları aldatıp dolandırandır. Kör, namaz kılan, namazı kendisine fayda vermeyen kimsedir. Kör, dinde işine geleni alan, işine gelmeyeni terk eden kimsedir. Kör, her şeyi anlayıp bildiğini sanıp da hiçbir şey bilmeyen kimsedir. Kalp körlüğünden uzak durup nefesin hakkını verenlerden olabilmek duası ile. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Tövbe ettik, affına sığındık. Affeyle Allah'ım. Kıymetli dostlar, kulun kemale ermesinin önündeki en büyük engellerden birisidir peşin hüküm ya da diğer bir deyişle önyargı. Önyargılardan kurtulabilsek belki her şey daha farklı olabilirdi. Canlar, şimdi gelin Yeşil Halı isimli şu kıssaya bir kulak verelim. Cuma namazındaydık. Sağımda bir ihtiyar, onun hemen yanında da bir boşluk vardı. Yaşlı adam farzı kılmak için kalktığımızda arkaya döndü ve boşluğun gerisindeki çocuğa "Safı doldur yavrum" dedi, "boşluk kalmasın." Çocuk bol tüylü ve yeşil bir halı üstündeydi. Her nedense öne geçmek istemiyordu. Yaşlı adam bu durumu fark ettiğinde o halıyı gösterip "Anlaşılan yumuşak bir yer buldun" dedi. "Ne de olsa ana kuzusu sayılırsın." Delikanlı susmayı tercih etti. Boşluğa da başka bir kişi geçti. Namaz sona erdiğinde ihtiyarın cumasını tebrik ettim. Biraz sonra arkadaki çocuk gelerek onun elini öptü. Yaşlı adam söylediklerinden pişmandı. Çocuğun başını şefkatle sıvazlarken, "Sana ana kuzusu dediğim için hakkını helal et evladım" dedi. "İhtiyarlık kolay değil. Ağzımdan kaçtı işte."
Çocuğun gözleri dolu doluydu. Başını yere eğip, "Bana söyledikleriniz doğruydu" dedi. "Üzerinde namaz kılmak için ısrar ettiğim halı vefat ettiği zaman annemin tabutuna örtülmüştü. Orada secdeye kapandığımda sanki beni kucaklamış gibi oluyor da." Evet canlar, kişilerin sebeplerini bilmiyorsak eleştirmek, yargılamak, kınamak gibi haklarımızın olmadığını da unutmamak lazım. Kişi önce kendini bilmelidir. Kendini beğenmişlik, kibir, ucub gibi huylar hiç hoş olmayan ve toplumun benimsemediği davranışlardır. Kıymetli dostlar, gelin şimdi bu gibi huyları olan birisine Çakmak isimli kıssamızla bir göz atalım. Trende yan yana oturduğumuz karşımızdaki delikanlıya nutuk çekiyor ve sigara efkar dağıtır diyordu. Yak bir tane. Çocuk adamın kendisine uzattığı sigarayı kibarca reddederek sağ olun diye cevap verdi. Kullanmıyorum. Amma yaptın ha dedi adam. Yoksa annen mi kızar? Bu laflar çevremizdeki yolcuların gülüşmelerine yol açmış, benimse fena halde canımı sıkmıştı. Uyumak niyetiyle kapattığım gözlerimi aralayarak delikanlıya baktım. 20-22 yaşlarında olmalıydı. Son derece temiz bir ifadeye sahip olan yüzü adamın söylediklerinden sonra hafifçe kızarmıştı. Adam, herhalde sen aslan sütü de kullanmazsın diye devam etti. Kullanmazsın değil mi? Delikanlı onun içkiden bahsettiğini anlamıştı. Bu sefer susmayıp içki haramdır dedi. Elbette kullanmıyorum. Konuşmaları benim olduğu kadar ayakta seyahat eden yolcuların da dikkatini çekmiş olmalıydı. Herkes kulak kesilmiş onları dinliyordu. Adam, peki dedi, ya milli piyangoya ne dersin? Hani şu televizyonda reklamları olan. O da aynı şey dedi delikanlı. Yani o da bütün kumarlar gibi haram. Adam alaycı bir ifadeyle, amma tutucu bir insansın be kardeşim dedi. O haram, bu haram. Milli piyangonun milli takımdan ne farkı var ki? Çocuk yine susmayı tercih etti. Ancak sıkıldığı her halinden belli oluyordu. Adam ise aklı sıra onu köşeye kıstırmış ve perişan etmişti. Bir kahraman edasıyla sigarasının dumanını çocuğa doğru üflerken, cehennem korkusundan dünyanın bütün zevklerinden mahrum kalıyorsunuz dedi. İş mi sizin yaptığınız?
Dayandığım yerden doğrularak adama baktım. Bu sefer bana dönerek, "Ne dersin dostum?" dedi. "Haklı değil miyim? Hepimiz az çok yanmayacak mıyız? Üstelik hep beraber olduktan sonra ne var korkacak?" Sinirlerim iyice tepeme çıkmıştı. "Gerçekten cesur bir insanmışsınız" dedim. "Sahi yanmaktan korkmuyor musunuz?" "Korktuğumu söyleyemem" dedi. "Elle gelen düğün bayram değil mi?" Böyle diyerek koltuğuna biraz daha gömüldü ve cam kenarındaki sigarasına doğru uzandı. Paketin yanında duran çakmağı ondan önce alarak ateşledim ve "Buyurun" dedim, "yakın." Paketten büyük bir pozla çıkarttığı sigarasını çakmaktan adeta fışkıran aleve doğru uzatırken "Hayır" dedim, "sigaranızı değil, parmağınızı uzatın." "Anlayamadım" dedi. "Neden parmağımı uzatacakmışım?" "Cehennemde yanmaktan korkmadığınızı bundan daha iyi nasıl gösterebilirsiniz" dedim. "Doğrusu hepimiz merak ettik." Adam ne diyeceğini şaşırmış ve bir saattir işleyen çenesi adeta tutulmuştu. Yerinde bir müddet kıvrandıktan sonra "İneceğim istasyona geldim" diyerek ayağa kalktı ve kalabalığı yararak gözden kayboldu. Çakmağın bende kaldığını adam gittikten biraz sonra fark ettim. Bunu karşımdaki delikanlı da görmüş ve gülmeye başlamıştı. Çakmağı ona doğru uzatırken, "Sigara içmiyorsun ama çakmak sende kalsın" dedim. "Artık onu nerede kullanacağını biliyorsun." Evet canlar, bugün de sohbetimizin sonuna geldik. Dualarda unutulmamak dileğiyle Rabbim hepimizi zatına kul, Efendimiz'e ümmet, ehli beytine yoldaş eylesin. Sohbetin tesiri için, cümle geçmişlerimiz için, Efendimizin ve ehli beytinin temiz ve pak ruhları için, hasreten Allah rızası için. El Fatiha. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.